Bir arkadaşım, kardeşim, işte bizim bu Kur'an diye diye şey yaptığımız bir feryat figan yıllardır beni tanır. Sonunda abi dedi, sen hatırlıyorum dedi, bir kolunda Kur'an, bir kolunda işte Mücadele Dergisi, sırtında parka, böyle gece gündüz Cennet Mahallesi'nde, tepe üstünde bizi uyar, uyarmaya çalışırdın. Köşe başlarında yakalar, saatlerce insanlarla konuşurdun. Hep Kur'an, Kur'an derdin. Onun etkisiyle şimdi elhamdülillah bu arkadaşımız da işin farkına varmış. Abi dedi, bir gün e, medresede işte onların baktım bir arkadaş namaz kılıyor. Bir kulak verdim, adam Risale'den bir bölüm okuyor namazda.
Subhanallah.
Evet. Dedim ki ne okuyorsun? Dedi ki Kur'an okudum. Ne Kur'an demiş ya? İşte bilmem filanca Meyveler Risalesi'nden bir bölüm okudun. E o da Kur'an dedi diyor.
İnsanın dili damağı.
Eğer bunu ben eğer yalan söylüyorsam Allah benim şu anda dilimi alsın. Allah muhafaza. Niye yalan söyleyeyim ki? Ha sonradan ben bunu bir kere de hatırlattığımda korktu böyle bir şeyden, yani çok fazla üzerinde durmadı. Başka yerlerde de. Yani bunu bazı mesela Nurcu arkadaşlara söylediğimde ya hocam böyle istisnalara şey yapmayın falan diyerek aslında çok da bu işin e, olmadığını değil, hani şiddetle buna olur mu öyle hocam, olur mu kardeşim böyle bir şey, haşa bu bir küfürdür, şudur budur demek yerine ya böyle istisnai şeylere kafayı takmayın hocam falan filan diyor.
Hocam e, bu noktada şunu söyleyeceğim. Bunlar birkaç istisna olabilir. Gerçi e, Risale-i Nur okunduğu zaman etraftaki bir sürü nurcu, efendim e, bunlar birkaç istisnaydı, bir cemaati teşkil ediyorlar. Oraya dönüşüyor. Artık istisna olmaktan çıkıyor.
Abi hayır.
Bakınız hocam, bu, bununla alakalı ben size bir şey söyleyeyim.
Yazdırıldı demiyor mu abi bana?
Daha da neler diyordu hocam.
Ha, ha.
Değineceğiz inşallah onlara programımızın ilerleyen bölümlerinde.
Tabii.
Hocam Abdülaziz Hoca'ya anlatmıştı bunu bir tefsir dersinde. Adamın eşiyle arası bozulmuş. Allah da Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki eşinin ailesinden ve kendi ailesinden bir hakem tutun. İşte barıştırsınlar.
Barıştırsınlar onları.
Bu durumu komşusu da gitmiş bunların yakınlarına haber vermiş. Adam verdiği cevap şu. Risale-i Nur'da yok böyle bir şey.
Oo.
Buyurun yani şimdi, şimdi istisnaları bir araya getirdiğiniz zaman peki bu damar nereden geliyor?
Tabii.
Siz yazdırıldı, kutsal kabul edin dediğiniz an bunlar ortaya çıkacak.
İşte mesela burada bakın bugün şu anda içinde bulunduğumuz kaotik vaziyet, büyük kaos içine düştüğümüz, şu anda debelendiğimiz maalesef inşallah kurtulacağız. Bu büyük felaket.
Ee, bu darbe süreci ve onun öncesi ve sonrasının tek sebebi nedir? İşte bu İslam'ı Kur'an'dan okumamak.
İslam'ı Kur'an'dan okumamak.